Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tandır lezzetinde lokum gibi pişmiş bir kuzu incik yahnisi tarifi paylaşacağım. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yahnimin yapımına döküm tenceremin altını açarak başlıyorum. Altı açık, ısınmaya başlayacak ve ben bir taraftan etlerimi hazırlayacağım. Etlerinizin mutlaka oda sıcaklığında olmuş olması gerekiyor. Buzluktan hemen çıkmış ya da dolaptan hemen çıkmış et olmaz. Eğer o etle yaparsanız etiniz ne kadar pişirirseniz pişirin lokum gibi olmaz. Gördüğünüz üzere üstüne çok az bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirdim ve bir miktar karabiber çektiriyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Yine bir çay kaşığı kadar da tuz çektireceğim. Bunlar mühürlenirken etin yanmasını engelleyecek. Korkmayın, asla e, ette yanma olmaz ya da tuz eklediğimiz için etiniz sertleşmez. Şimdi karabiber, yağ ve tuzun etlerimizin her yerine gelmesi için elimizde şöyle güzelce bir ovuyoruz. Ve bu işlem bittikten sonra tavamızı kontrol ediyoruz. Tava dediğim gibi mutlaka döküm olması gerekiyor. Ağır bir tava olması lazım. Tavamız ısındıktan sonra hazırlamış olduğumuz etleri tavamıza güzelce yerleştiriyoruz. Tavamdan çok yüksek bir ısı geliyordu. Elimle kontrol ettim ve şimdi etlerimi güzelce yerleştiriyorum. Tam beş dakika boyunca bir tarafını mühürlemeye başlıyorum. beş dakika yeterli oluyor. beş bilemediniz altı. Tavanızın çok iyi ısınmış olmasına dikkat edin. Gördüğünüz üzere ben en başta tavamın altını yakmıştım. Şimdi etlerimi yerleştirdim. beş dakika sonra hemen etlerimi kontrol ediyorum. Etleri özellikle yakından çektim. Bakın asla sulanma yok. Bir miktar yağ, o yağ cızırdıyor şu an. Şimdi beş dakika sonrasında hala sulanmamış olduğunu göreceksiniz. Hemen etlerimi çeviriyorum. Bakın çok güzel bir şekilde mühürlenmiş. Şimdi beş dakikada diğer tarafını mühürleyeceğiz ve bu mühürleme işleminde etlerimizin asla sulanmadığını, bütün lezzetinin suyunun içerisinde hapsolduğunu göreceksiniz. Evet, bir beş dakika daha diğer taraflarını mühürledim. Şu yan taraflarını da ayrıca gözüken o et parçalarını da ayrıca mühürleyeceğim. Her tarafının tamamen mühürlendiğine inandıktan sonra gördüğünüz gibi etlerimin üzerine kaynayan suyu boşaltacağım. Soğuk su boşaltmayalım kesinlikle. Sıcak su boşaltıyoruz. Etlerimizin pişeceği miktarda suyu ilave ettikten sonra içine iki adet defne yaprağı ilave ediyorum ve altını kısık ayara alıp kapağı kapalı bir şekilde olabildiğince yavaş halde pişmeye bırakıyorum.
Yaklaşık bir saatin sonunda artık etlerimi şöyle bir kontrol edeyim dedim ve suyunun azaldığını fark ettim. Kaynadıkça su azalıyor. Etlerim yumuşamaya başlamıştı. Şöyle arada bir yönlerini de değiştiriyorum. Çok fazla su ilavesi yapmadığım için. Yine suyu azaldığı için de bir miktar sıcak su ilavesi yapıyorum tekrar ve kapağını kapatıp, e, etlerim pişerken ben de sebzelerimi hazırlamaya başlıyorum. Çünkü neredeyse yaklaşık bir yarım saat sonra etlerim pişmiş olacak. Mutlaka kapağını, e, kapattıktan sonra buhar deliğini de kapatmaya özen gösterelim. Ben suyumu ilave ettim. Kapağımı da kapatıyorum ve sebzelerimi doğramaya başlıyorum. Kuzu incik yahnisi için üç adet orta boy patates, bir iki dal kereviz sapı ve iki adet orta boy havuç kullanacağım. Kereviz saplarını minik minik doğrayıp yine yahnim için hazırlayacağım. Eğer evinizde varsa ve kereviz seviyorsanız mutlaka kullanın. Çünkü gerçekten kereviz yahninin tadını çok üst noktalara taşıyor ve çok yakışıyor. Hemen kereviz saplarını doğradım. Bir kabın içerisine aldım ve hemen orada kapların içinde gördüğünüz sarımsak ve soğanlarımı daha önceden hazırlamıştım. Bir baş sarımsak ve on beş yirmi adet de arpacık soğan kullandım. Arpacık soğanınız yoksa bir iki adet orta boy soğan kullanabilirsiniz. Bölerek içerisine ilave edebilirsiniz. Hemen havuçlarımı ve patateslerimi doğrayarak sebzelerimi sotelemeye başlıyorum. Havuçları birer santim olarak doğradım ama patatesleri biraz daha iri doğrayacağım. Çünkü çok sıcak bir suyun içerisine ilave edeceğiz ve biraz da soteleyeceğiz. O yüzden iri doğruyorum. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Hatta daha da iri doğrayabilirsiniz. Çünkü patatesler çabuk pişiyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Patateslerimi de doğradıktan sonra tavamın içerisine sıvı yağ ve tereyağı ilave edip havuçtan başlayarak bütün sebzelerimi sırasıyla sote yapmaya başlıyorum. Dilerseniz sebzelerinizi sotelemeden de pişirebilirsiniz ama sote yaparsanız apayrı bir lezzeti oluyor. Özellikle havuç ısıya maruz kaldığında hem rengini salıyor hem de lezzetini arttırıyor. O yüzden özellikle havucu her zaman pişirmeyi tercih ediyorum. Havucumu ilk önce attım çünkü en geç pişen sebze havuç. Bakın gördüğünüz gibi hem güzelce kızarmaya başladı hem de yağ rengini saldı. Şimdi yağ rengini saldığı için hemen bu esnada arpacık soğanlarımı ve sarımsaklarımı da ilave edip yaklaşık iki dakika kadar da bu şekilde kavurmaya devam ediyorum.
Evet, iki dakikadır kavrulan soğan, sarımsak ve havuç üçlümüzün içerisine artık patatesimizi ilave edebiliriz. Gördüğünüz gibi soğanlar da renk almaya, hafif karamelize olmaya başladılar. Patatesleri çok uzun tutmuyoruz. Bir müddet tereyağından ve diğer sebzelerden lezzet olarak nasibini alsın diye bir dakika kadar da patateslerle birlikte kavuruyoruz ve yan tarafta bizi bekleyen yahnimizi kontrol edip bu sebzeleri yahnimizin içerisine ilave edeceğiz. Evet, etlerimiz neredeyse lokum kıvamına geldi. Hemen artık sebzeleri içerisine ilave ediyorum ve doğramış olduğum kereviz saplarını da bu esnada ilave edip içine karabiber ve tuz ilavesi yaptıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Yine ocağımızın altı en kısık ayarda açık olsun. Lütfen çok yüksek açmayalım. Dediğim gibi yahnilerde hep kısık ayarda açık olması gerekiyor. Tadına tuzuna baktım. Bu esnada karabiber ve tuzumuzu da ilave edip meyhanemizi hazırlama işlemine geçebiliriz. Altı dediğim gibi kısık ayarda, kapağı kapalı bir şekilde yahnimiz pişe dursun. Biz hızlıca meyhanemizi de hazırlayıp ilave edelim ve meyhane ile birlikte on dakika daha kaynatıp artık servis edebiliriz. Meyhane için bir tepeleme yemek kaşığı un kullandım. Benim çünkü yaklaşık beş litrelik bir tencerem var ve malzemelerim, suyum fazla. O yüzden tepeleme olarak kullandım. E, tam dolu olmayacak şekilde kullanabilirsiniz ununuzu. Ve bir adet L boy yumurtanın da sarısını ilave ettikten sonra bir bütün limon sıkıyorum. Bol ekşi sevdiğim için bütün limon sıktım. Yarım limon suyu da yeterli olacaktır. Limonumu da sıktıktan sonra yine meyhanemin içerisine ilave edip güzelce çırpmaya başlıyorum. Çırpma işlemini dikkatlice yapalım. Unlar asla topak kalmasınlar. Güzelce çırptığınızdan emin olduktan sonra artık yahnimizden su ilavesi yapabiliriz. Kesinlikle sıcak su ilavesi yapalım ve kaynatmış olduğumuz yahninin suyundan ilave edelim. Bu alıştırma işlemidir. E, yumurtaların direkt yahninin içerisinde pişmesini engeller. Hafif hafif ağır ağır suyundan ilave edip bir taraftan hızlıca çırpıyorum gördüğünüz gibi ve böylelikle yumurtaların pişmesini engelliyorum ve meyhanenin formunun bozulmasını da engellemiş oluyorum. Güzelce çırpıp e, meyhanemi sıcak suya alıştırdıktan sonra yavaş yavaş meyaneyi ilave ederken bir yerden de karıştırıyorum ve meyanemi tamamen ilave ettikten sonra on dakika kaynatmaya bırakıyorum.
on dakika kaynayan ve yahnisiyle kaynayan yahnimin altını kapatmıştım ve dinlenmeye bırakmıştım. Yaklaşık yarım saat dinlendirdim. Çünkü bir an önce servis etmek istedim. Ee, sebzelerinden ve inciklerden karışık olarak tabağıma alıyorum ve sizlere nasıl piştiğini göstermek istiyorum. İnciklerimden ikisi kemiklerinden tamamen ayrılmıştı. Bu da gördüğünüz gibi, e, sapından tutsam, eğer inciğin kemiğinden tutsam direkt ayrılacak. Hemen hemen ayrılmak üzere. Şimdi, e, güzelce sunumumu hazırlıyorum ve sizlere salladığı zaman, salladığınız zaman bile hemen kemiğinden ayrılacak bir yahni sunumu yapmak istiyorum. Bakın salladığımda rahatlıkla dökülebiliyor. Böyle liflerine kadar pişmiş löp et dediğimiz kemiğinden ayrılan ve bütün lezzetini, vitaminini içerisinde saklamış bir et pişirdim. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.